Merhabalar, Yağmur Ersoy YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün mutluluğu konuşacağız. Acaba mutlak mutluluk var mıdır ve siz mutlu musunuz, mutlu muyuz? Mutluluk neye bağlıdır? Bir yerde bir yönetici olduğumuzda mutlu olabilir miyiz? Zenginlik, para insana mutluluk getirir mi? Veya ünvan sahibi olduğumuzda artık bazı şeyleri halletmiş ve mutlak mutluluğa ulaşabilecek bir insan olur muyuz? Profesör Doktor Acar Baltaş'ın son kitabında Hayat En Çok İyileri Kırar dediği kitabında mutlulukla alakalı ve nasıl mutsuz olunabileceğiyle alakalı bazı ipuçları vermiş hoca. Ben de bugün sizlere bununla alakalı konuşmak istiyorum sizlerle. Şimdi mutlak mutluluk var mıdır veya ona nasıl ulaşılır? İsterdim ki böyle hemen size bir formül vereyim. İşte şunları şunları yaparsak mutlu olabiliriz diyeyim. Ama elbette mutluluğa giden yolda da etkileyen faktörler ekonomi en başta geliyor. İş yaşamı, sosyal çevremiz, hatta ve hatta yaşadığımız şehir, mesela İstanbul'da, büyük şehirlerde ne kadar mutlu olabiliriz diye sormak istiyorum. Buranın kendi içerisinde bir karmaşası var. Şehrin, bizim, kendi hayatlarımız zaten yeterince bazen karmaşık olabiliyor. Ve eve döndüğümüzde mesela şuna çok dikkat ederim. Evimiz bizi ne kadar yansıtıyor? Bazı arkadaşlarım çok canlı renkleri sevmesine rağmen evlerine girdiğimde soft renkler kullandıklarını veya arkadaşlarıma bu evlerin pek de benzemediğini gözlemliyorum. Ve bakıyorum kendi hayatlarına, aslında sen ve seni yansıtan insanlar, sosyal çevren ve buna dahil olarak evin de seni ne kadar yansıtıyor? Şayet yansıtmıyorsa aslında biz özdeşim kurmakta kendimizle ve çevremizde birazcık zorluk çekiyor olabilir miyiz? Bu da bize birazcık içimizdeki uyumsuzluğu ve mutsuz olmamıza sebep olabilecek bir faktör oluşturabilir mi acaba? Şimdi yine hayatı kabul edebilmek, olduğu gibi kabul edebilmek mutluluğun önemli bir parçası ve biz acaba günün şartlarına ayak uydurabiliyor muyuz? Acar Baltaş Hoca önce bir mutsuzluktan başlamış. Mutsuzluğun 5 nedeni demiş ve bunlardan bir tanesi beklentiyle bizim kurmuş olduğumuz hayal arasındaki gap. Şayet hayalim ulaşılması çok güç, elde etmem neredeyse olanaksız bir şeyse kendimi gitgide mutsuz bir insan haline getiriyorum.
Bunun adına da uçurum hayal demiş. Bir diğeri kıyaslamak. Bunu bilhassa aslında sosyal medyada çok görüyoruz. Instagram'da normalde son derece depresif ruh halinde olduğunu gördüğümüz kişiler Instagram'da o kadar güzel paylaşımlarda bulunuyor ki ve kendi kendimize sormaya başlıyoruz. Allah'ım ben sana ne yaptım, ben niye bu kadar mutsuzum diyor muyuz? İşte kıyaslamak en büyük tehlikedir. Çünkü gerçekte olanla yansıtılan her zaman aynı olmayabiliyor. Dolayısıyla kendinizi kıyaslamayın diyor. Geçmişe takılı kalmak. Geçmişte hangimizin geçmişi çok temiz? Yani hepimiz pek çok hatalar yapıyoruz, doğru şeyler yapıyoruz. Doğruya da odaklanmak, geçmişte yaptığımız hatalara da odaklanmak aslında biraz mutsuzluk getiriyor. Çünkü şu ana odaklanmak bize gelecek hakkında da esasında bir fikir veriyor. Bana sorarsanız en önemli madde hep olumsuz insanlarla görüşmek diyor. Çevrenizde nasıl insanlar var? Hatta burada Montaigne'in bir denemesini sizinle paylaşmak istiyorum. Der ki, mız mız dırdırcı insanları hiç sevmem. Bu adamlar yaşamanın sevincinde yan çizerler. Dertlerine can atarlar. Aslında dertten beslenirler. Sinekler gibi parlak, cilalı yerlere tutunamazlar. Sülük gibi kara kan içer, kanla beslenirler ve bir süre sonra körle yatan şaşı kalkar. Bir bakmışsınız siz de böyle bir insan oluvermişsiniz. Kim ister sinek olmayı, sülük olmayı? Böyle insanları hayatınızdan çıkartın. İyi yaptım, daha iyisini yapabilirim. Kendinize bunu derken size de böyle diyecek insanları çevrenizde bulundurun. Emin olun çok daha pozitif bir ruh haline sahip oluyorsunuz. Size inanan insanlarla olun. Bir diğeri kusursuzluk. Bunu daha önceki videolarımda da böyle kusursuzluk özlemi falan diye çekmiştim. Gerçekten bizim mükemmel olma gibi bir amacımız var. Bir insan yaratılmış bir varlık. Kusursuz olabilir mi? Hepimiz kusurlarımızlayız. Ve ben görüyorum ki mükemmelliyetçi olmaya çalışan insanlar, bir şeyi mükemmel yapmaya çalışan insanlar emin olun erteliyorlar, hiçbir şey de yapmıyorlar. Yapmayın. Peki mutluluk için neler yapabiliriz? Hem böyle kendi hayatımdan hem çevremdeki gözlemlerime dayanarak bunu söyleyeceğim. Hedeflediğimiz şeye kattığımız anlam ve bu uğurda yaptıklarımız bizi mutlu kılıyor. Benim bir hedefim var. Büyük, ulvi bir hedef olabilir. Kendi çapımda beni mutlu edecek bir hedef olabilir ama ben buna ulaşmak için ne yapıyorum? Bence kilit soru bu.
Başkalarına yardım etmek, yapılan araştırmalar gösteriyor ki depresyondan koruyor arkadaşlar. Bir başkasına hizmet ettiğimizde, bir başkasına yardım ettiğimizde, yapabileceğimiz ölçüde, elimizden ne geliyorsa yardım ettiğimizde bu bize de mutluluk veriyor. Yani mutluluk esasında bulaşıcı bir şey, bir virüs gibi. Maneviyat, bizi aşan bir amaca hizmet etmek. Bu hangi inanç olursa olsun, inandığınız şeyin arkasında olmak, buna dini ritüeller de dahil, pek çok şey dahil. Ve yaşam sadece mutluluktan ibaret değil. Lütfen ve lütfen mutlak mutluluk arayışından ve sevdasından vazgeçin. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sevgiyle.